Günaydın, geçmiş olsun beyler.
Merhabalar.
Geçmiş olsun başkanım.
Nasılsınız? Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Allah razı olsun.
Hayırlısı olsun inşallah.
İnşallah Teala. Sağ olun, eksik olmayın.
Evet. Amin.
Siz de hoş geldiniz.
Evet, sağ olun. Teşekkür ederiz.
Evet, selamünaleyküm. Merhabalar.
Bir dakika. Şöyle geçeyim ben.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkürler. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, eksik olmayın.
Siz olmadan seçimimizi yaptık ama güzel olduktan sonra neyse
Nasipsiz dayak bile yenmezmiş. Biz öyle söylüyoruz.
Ama hediyeleriniz falan filan yani herkes aldı hediyelerimizi.
Evet, evet, evet. Allah razı olsun. Sağ olun.
Neyse sağlık olsun yine.
Sağlık olsun. Aynen. Onda da bir hayır vardır.
Ama geçti şimdi bitti de.
Tabii tabii. Çok şükür, çok şükür.
Herkes böyle yapar.
Aynen öyle. Evet. Tamam mıyız arkadaşlar? Evet. Böyle gelecek. Çok teşekkür ederiz.
Hayırlı olsun tekrar.
Allah hayırlı eylesin inşallah. Çok sağ olun. Hayırlı günler. Sağ olun. Evet arkadaşlar. Kesinleşmiş ustamızla beraber. Eyvallah. Sağ olun. Hayırlı olsun.
Kapıda mı açıklama yapıyoruz?
Evet. Tabii tabii şeyler. Dışarıda yapalım.
Evet. Buyurun.
Buyurun hocam. Buyurun Ersin abi.
Kolay gelsin.
Buyurun.
Çıkalım orada yapalım.
Geçmiş olsun. Ne tarafı?
Şey yapacağım, randevuyu aldık, pazartesiye saatini atacağım sana.
Mehmet neredesin bak?
Evet arkadaşlar. Şöyle bir fotoğraf çekilelim önce.
Başkanım isterseniz önce açıklamayı alalım.
Öyle mi yapalım?
Sonra fotoğraf çekilelim.
Nasıl yapalım onu?
Evet başkanım. Kongre sonrası, karantinadan sonra buyurun kameralar karşınızda.
Evet. Çok kıymetli, değerli ilçe başkanlarım, değerli il yönetim kurulu arkadaşlarımız, değerli dava ve yol arkadaşlarımız, basınımızın değerli temsilcileri. Öncelikle sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Bugün 7. olağan kongremizi bitirdik. Türkiye'de kongre süreci devam ediyor gerçi ama Tekirdağ olarak ilçe ana kademelerimizi bitirmiştik. 7. il kongremizi gerçekleştirdik. Kongremizin neticesi bugün mazbatamızı alarak ya Allah Bismillah diyoruz ve kaldığımız yerden görevimizi icra etmeye devam edeceğiz. Öncelikle Rabbim hayırlı ve mübarek eylesin. Hepimiz için hayırlı olsun inşallah. Yeni bir döneme giriyoruz. 17 aylık il başkanlığı sürecimizi tamamlamış olduk ve yepyeni bir sayfa açıyoruz. Ben öncelikle bize güvenini esirgemeyen başta Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız Sayın Mustafa Şentop Hocamız olmak üzere AK Parti Genel Merkez Teşkilat Başkanlığımıza, bölge koordinatörlerimize, milletvekillerimize, özellikle birlikte görev yaptığımız değerli dava ve yol arkadaşlarıma, kadın kolları, gençlik kolları başkanlarıma, tüm yönetimlerimize, bu davaya inanmış tüm üyelerimize, bize bu güveni layık gördükleri için, bu görevi layık gördükleri için çok teşekkür ediyoruz. Bir teşekkürü de kongremize sahip çıkan yine tüm dava arkadaşlarımıza ve delegelerimize teşekkür etmek isterim. Delegelerimiz çok yoğun bir katılım göstermiş oldular. İyi bir katılım <clears throat> neticesinde de inşallah bugün mazbatımızı aldık ve il başkanı olarak tüzüğümüz gereği en az 2 yıllığına, en çok 3 yıllığına seçilmiş olduk. Tekirdağ için güzel hayallerimiz var. İnşallah bu hayallerimizi gerçekleştirilmesi noktasında ekibimizle beraber var gücümüzle çalışacağız, mücadele edeceğiz, değer üreteceğiz. Farklı Anadolu'nun gelişmiş kentleriyle yarışır bir Tekirdağ hayal ediyoruz. Her zaman söylüyoruz, bu şehrin potansiyelinin çok yüksek olduğunu ifade ediyoruz. Tabii sadece ifade etmek, bu potansiyelin var olduğunu bilmek yeterli değil. Bizim derdimiz bu potansiyeli hayata geçirecek güzel işlere de imza atmak. Bunun için enerjimiz, aklımız, tecrübemiz ve heyecanımız var. Güzel de bir ekip kurduğumuzu düşünüyoruz. Ekibimizle birlikte şimdi belki 1-2 hafta içerisinde yürütme kurulunun oluşturulmasıyla ilgili çalışmalar yapacağız. Allah kısmet ederse yeni yürütme kurulumuz ve yönetim kurulumuz ile beraber Kongreleri gerçekleştirmiş olan ilçe başkanlarımız, ilçe yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımızla birlikte inşallah Tekirdağ'a değer katmak için gayret edeceğiz, mücadele edeceğiz. Rabbim tekrar hayırlı eylesin, mübarek eylesin diyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Sizleri burada bu törende görmekten de son derece mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlarımıza da şimdiden hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Allah razı olsun.
Gel Serhat.
İnşallah bugün Allah kısmet ederse bir aksilik olmazsa yeni seçime seçilmiş
Abi şöyle geçeyim.
Biraz daha geri gelebiliriz.
olan arkadaşlarımıza da toplantımız olacak.
Galiba.
Bu toplantılar için daha sonra tekrar bütün yönetimin olduğu birkaç gün içerisinde o toplantıları gerçekleştiriyor olacağız.
Abi azıcık indirebilir misin sana da?
İnşallah Allah hayırlı eylesin tekrar. Sağ olun.
Evet, bir hatıra fotoğrafı alalım.
Evet arkadaşlar, ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Sağ